Daha iyisi var. Liberya'ya Focus 3'yi getireceğiz. Liberya'nın başına Metin'i geçirmeyi düşünüyoruz. Yok olmadan önce en son Liberya oynamıştı.
Ama şey böyle bahçedeki fotoğrafı değil mi?
Aynen bahçedeki. <laughs> Bahçedeyim. <laughs> Ya onu dedikten sonra yok oldu çocuk ya. En son onu dedi bahçedeyim.
Ayı kaptı herhalde, bilmiyorum. Ya bu arada ben gerçekten onun bir duyurusunu yapmak istiyorum. Arkadaşlar Metin'e ulaşamıyoruz. Nerede oturuyordu bu?
Giresun'da olan varsa
Ha, Giresun'da oturan ayı saldırısına uğramış birisini görürseniz eğer Metin'dir. 2 aydır kendisi ne ulaşamıyoruz.
böyle
En son yoğun istek üzerine cevap vermişti. Bahçedeyim yazdı. En son bahçedeyim diye bir mesaj attı.
3 ay önce.
3 ay önce. Sonra kendisine bir daha ulaşamadık. Bahçede görüldü en son. Hani buradan eğer kendisi beni duyuyorsa Müge Anlı'ya çıkmama ramak kaldı. Gerçekten ulaşamıyorum bu arada, gram şakam yok. Müge Anlı'ya çıkmama çok az bir şey kaldı. Ben bulamadım, belki Müge Hanım bulur. Dediğim gibi en son bahçedeyim diye bir WhatsApp mesajı var kendisinin.
Harbiden bulursa Müge Hanım bulur bak.
Onun dışında kendisi piyasada yok. Gören, duyan varsa şu altta bıraktığımız iletişim yerinden bize ulaşsın. Kendisi kayıptır.
Eşkalini vereyim mi?
Eşkali
Kıvırcık saçlı.
kıvırcık saçlı, uzun boylu,
Uzun değildi ya, o kısaydı.
uzun görünen kısa boylu,
Aynen.
zayıf.
Aranızda Giresun'da olup Metin dışında zaten kıvırcık uzun saçlı birini Giresun'da görebileceğinizi düşünmüyorum.
Yani Kastamonulu bulamazsınız zaten Giresun'da çok fazla diye düşünüyorum.
Aynen.
Oradan hani kendisine ulaşabilirseniz kendisinin ben iletirsiniz. O bana ulaşsın.
Yalnız bir şey söyleyeyim.
Heh.
Metin'e ulaşabileceğimiz bir yol buldum ben. <laughs> Ve tek yapmamız gereken kısa bir internet araştırması. <laughs> Diyen baksana, hemen açıklayayım sana.
Like,
İnternetten baksak aslında buluruz, biliyor musun?
valla bulunabilir bilmiyorum. Yani dediğim gibi kendisi kayıp. En son bahçedeyim diye bir mesaj attı. Hani ulaşabilen varsa.